Ne lan siz eşkıya mısınız oğlum?
Yok ha ya.
Milleti sürekli şey yapıyorsunuz lan.
O motorcu Furkan Kırıcı.
He he. Bak tanıdı işte bak.
Takip de ediyorum vallahi. Kim abi?
Sağ ol baba.
CG var.
Evet.
Siyah CG.
He.
Ben biri senin saçını kele vuruyor. Abi ya.
He buydu işte. CG evde.
Maşallah çok güzel ha.
Sağ ol baba, teşekkür ederim. CG evde.
Benim abimde de var 65 men.
Bugün çıkarmadım onu. İyi maşallah.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Tamam.
Paylaş abi, paylaş.
Kesinlikle.
Paylaş ama.
Kesinlikle.
Abi paylaş.
Girmem, ne yapıyorsun?
Abi CG nerede ya?
CG evde baba.
Bunlar niye geziyor abi? Onlar yesene.
Vallahi da biraz daha tırmanacak da onu vurasım gelmiyor.
Ha. İyi abi, Allah'a emanet.
Baba sen de teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kirvem, Allah'a emanet. Bu videonun girişi biraz heyecanlı oldu. Çocuklar geldi. Abi şöyle, abi böyle. Ha, önemli bir şeyi unuttum arkadaşlar. Şu an kameramız kayıtta ama mikrofonu takmayı unuttum. Sesim inşallah güzel geliyordur. Facia üçlü çekildiydi. Şurada tepede duruyordum. Tam da orada durmuşum. Sarısu Şelalesi 3. mü 4. videom olması gerekiyor. Oraya gitmiştik, hatırlıyorsunuz. GoPro düştüğü video. Çok iyi hatırlarsınız, izleyenler bilir. Şelale dediğimiz yer asıl orası değildi. Sarısu diye adlandırabiliriz ama şelale değildi orası arkadaşlar. Asıl gerçek şelaleye gidiyoruz. Yolu açılmış, tahtadan bir yol yapıldı. Ne kadar mesafe süre yürüyeceğiz bilmiyorum. Gidince göreceğiz. Normalde oraya erişim çok zor şartlarda oluyordu. Dağlardan gidiliyordu. Çok karmaşık bir yolu vardı diyorlar. Ben henüz gitmedim. Daha ilk defa sizlerle birlikte göreceğim. Bakalım gidelim. Ya Allah ya Bismillah. Her zamanki yol arkadaşlar. Yayla yolu köprüsünün üzerinden geçiyoruz. Aracalardan yukarı doğru çıkacağız. Arkadaşlar hava soğumaya başladı bile vallahi billahi. Allah Allah. Daha hınçıcık çıktıydık. Evet, bu yollara ezberlediniz artık. Vallahi ben de daha önce görmedim. Hep birlikte gidip göreceğiz inşallah. Hop, dönüşe geldik. Buraya aha. Ne diyor? Karaçay Şelale yolu yol genişletme çalışmasından dolayı araç ve yaya trafiğine kapalıdır. Yayaya bile kapalıdır diyor. Biz ne yapacağız şimdi? Burayı hatırlayan bilir. Bilen hatırlar. Sinan'la birlikte gelmiştik. Motoru düşürdüğü gün, GoPro'nun düştüğü gün, o gün, o video. Vallahi girdik var, bizi geri döndürmezlerse inşallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ya şelaleye gidecektik de bu yol kapalı mı?
Vallahi orada öyle yazıyor da biz de yeni girdik yani. Bilmiyoruz yani. Yani biz de bakmaya gidiyoruz.
Tamam.
Yine yani bizim adama açık mı diye sormamız gereken yerde adam bize açık mı diye soruyor. Mıymıntı Sinoş buralardan 20 ile gidiyordu.
Aynı yazı burada da yazıyor. Arkadaşlar yollardan bayağı bir üstünden geçmişler. Daha kötüydü normalde. Biraz daha da genişlemiş sanki böyle. Sanırım güzel bir tertemiz asfalt dökülecek. Bir de diyormuş ki adamlar o hoş geldiniz gelin buyurun. Bize de adam lazımdı çalışacak. <laughs> Allah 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 Allah. Uçuyor muyuz? Aha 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 kayı. <laughs> Aha vallahi bu dev şeyler neci? Kare kare.
Aha.
Oğlum buraya ne olmuş lan? Değişmiş.
Dedim ya.
Kolay gelsin. Aa bayağı değişmiş ya buralar.
Tamam işte onu koyacak.
Bir şey demiyorlar, basak kaçak. Oha buraya şey yapıyorlar.
Dedim ya su gelecek. Onlar da buraya koyacaklar. Üstten bize yol yapacaklar.
Köprü yapıyorlar.
Aynen.
Maşallah.
Oradan. Ama orada da dozerler çalışıyor.
Biz de dozerik.
Aha.
<laughs>
Yemez, yemez.
Aha, oha. Vallahi ben göremeyecek herhalde. Selam aleyküm.
Selamünaleyküm.
Kolay gelsin. Ne olmuş buralara ya dayı?
Ne olmuş?
Yenileniyor. <laughs> Şimdi biz geçemek mi o tahtalı yere?
Motorla geçemezsin. Şuradan dereye inersiniz yürüyerekten. Yol var orada normal.
He, motoru koyarsak gidebiliriz.
Ben motoru şuraya koy, şu arabanın üstüne koy.
Tamam da sıkıntı yok. Yürürüz yani. Arkadaşlar motorumuzu park ettik. Gidiyoruz. Yani burayı efsane değişmişler. Normalde bak ta şu yükseklikteydi yani. Bayağı bir kazımışlar. Adamlar cani gönülden çalışıyor. Lan vitese dak düşen ha. <laughs> Ya Allah, rotarı çekti gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı bir zorlu bir süreç bizi bekliyor.
Taş atma yukarıda.
Vallahi kellemize taş gelmesin. Bak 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 bak. Vallahi iki kişi geliyor. Aha. Düşüyordum vallahi.
Kapatlara falan gerek kalmaz.
Vallahi. Teyzem bu yollarda iyi yürümüş. Taşlar da güzel düşemişler ha. Şu arabayla kaldığımız yer işte. Motorları buraya koymuştuk arkadaşlar. Hatırlarsanız. Kolay gelsin. Ha, buradan indiydik tamam.
Orayı kapatmışlar şu an.
Daha geçişimiz var mı?
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Dayıcım geçebiliyoruz değil mi?
Abo ne demek ya? Serbest.
Teşekkürler, kolay gelsin. Evet, Sinan abinin motor düşürdüğü yer arkadaşlar. Şuraya da park etmiştik. Şu taraftan inmiştik. Yine girişte bu taraf görünüyordu arkadaşlar ama henüz yapım aşamasındaydı. İlerisi bitmemişti. Bu aşağı buradan kayaların, burada kayalar yoktu tabi. Buradan böyle karşıdan geçmiştik. Hadi gidelim. Hadi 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 gel gel. Efsane çalışma yani, buna diyebilecek hiçbir şey yok. Şu şekilde. Şu işçiliğe bakın ya. Bu yol bayağı bir uzuna benziyor. Gerçekten devasa bir çalışma arkadaşlar. Yani helal olsun. Eline koluna sağlık. Bizim Türk insanının yapamayacağı hiçbir şey yok arkadaşlar. Şurası da çok güzel görünüyor.
Bak burayı da göster, ip vardı böyle. Buradan böyle çıkıyor. Geç yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor.
Aha aha aha. Çık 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 çık.
Gel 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 dayı.
Hop. Dayım kolay gelsin.
Gel dayı size çek.
30 ton yük attık, 30 ton.
Maşallah maşallah.
Vay, rotarı çek, rotarı çek.
Aman ha. Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
<laughs> Maşallah maşallah.
Buraya yol verdik.
Ya Allah. Aha. Geldik mi Neci?
Az kaldı.
Arkadaşlar. Önceden buralardan dağ keçisi gibi buraya geliyorlarmış. Evet. Eşsiz güzelliğin yerine geldik arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? Manzaraya bakın ya. Maşallah. Yani belediye başkanımız buradan İbrahim Çenet'e selam olsun. Hani gerçekten söylenecek hiç söz yok. Helal olsun. Görevini, hakkını fazlasıyla veriyor. Söylenecek söz yok. Şuna bakın ya. Maşallah. Efsane. Efsane. Aşağı ineceğiz arkadaşlar. Kelleyi vurma. <laughs> Önceden buraya erişmek için iplerle falan tutunup dağ yollarından daha uzun bir süreçte geliniyormuş. Sağ olsun belediyemiz imzasını atmış yani. Söylenecek hiç söz yok. Öbür köşeye gidelim bakalım. Vallahi belediye başkanımız gerçekten imzasını da şekil şükül atmış. Maşallah.
Merhabalar.
Merhaba.
Bak derinliği var var. Var tabi ya, bayağı derindir. Arkadaşlar yol mesafesi çok uzun sürmedi. Yürüme sürecimiz bir 10 dakikalık falan bir yürüyüştü yani. Kolayca erişebildik. Birazdan bir kahve yapacağız, bir kahvemizi içeceğiz. Soluklanacağız. Sonrasında bir tank varmış. Cezalı tank diye hitap ediyorlar. Oraya gideceğiz. Orayı göstereceğiz sizlere. Tankı göstereceğiz. Konumunu göstereceğiz. Ne için orada falan filan. Sohbet edeceğiz inşallah. Çok fazla durmaya gerek yok burada. Buralar bu şekilde. Arkadaşlar kayaya bakın. Gerçekten kaya yani. Kapı açılıyor mu acaba? Aha kilitli vallahi. Arkadaşlar tekrar dönüş yolundayız. Cezalı tank dediğimiz yere geçeceğiz. Bakalım orada nasıl bir manzara bizi karşılayacak. Hep birlikte görelim. Evet gerçekten doğaya geldiğinde huzur buluyorsun ya. Arkadaşlar motora yaklaşmak üzereyiz. Bu yapılmayan tadilatta olan yollar yordu bizi. Harici yapılan yürüme yolu gerçekten çok kısa bir sürede şelaleye varabiliyorsunuz. Öyle tanka geçiyoruz arkadaşlar. Motorumuza binip kazasız belasız geçelim inşallah. Ya Allah ya Bismillah. Yola çıktık arkadaşlar. Hava kararmadan tanka yetişmeye çalışacağız ki yetişiriz gibi de duruyor. Allah'ın izniyle yetişiriz. He, buna yine yaklaştık ya. Gözlerim kör oldu. Arkadaşlar yorumlarda mutlaka buluşalım. Yorumlara mutlaka dönüş yapıyorum. Sizden ricam destek olma amaçlı yoruma yazacak bir şey bulamıyorsanız bile bir emoji atmanız yeterli. Bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet çıkışa yaklaştık arkadaşlar. Pardon daha varmış. <laughs> Korkma kuzen. Allah Allah, Osmaniye'ye bak. Allah Allah. Egzoz patlatıyor ya. Skuter'a bak sen. Evet arkadaşlar geçiyoruz. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Buradan. Şuradan. Buradan. Ha tamam. Giriyorum. <laughs> Vey. Evet neredeymiş bu tank? Caminin ismi de Zemzem Camii. Koyunlara bak.
Gel.
Keçi keçi. Bize saldırmasın bu keçi. İşte lan. Oo, yanlış yere gidiyor. Şuraya bindirek mi bir tanesini?
Olur.
Yollar bildiğimiz minik yollar işte, köy yolu. Şöyle etrafa da bakalım. Ne var ne yok. Allah. Aha vallahi geldik. Bakalım yakından göreceğiz şimdi. Aa, vallahi.
Kaynak.
Bu tankın yarısı nerede? O değil de. Bunun niye her yeri kesik?
Dedim ya çalmışlar sana.
Çalmışlar mı?
Evet.
Bu bildiğimiz demir yığını kalmış. Arkadaşlar bu tank cezalı olarak tabir ediliyor. Bu tank neden burada derseniz, bura eskiden eğitim alanıymış. Gördüğünüz üzere. Zamanında taşımışlar bu eğitim alanını ama bunu burada bırakmışlar. Hani cezalı olarak. Neyden dolayı cezalı? Hani tarihi şeylere de baktım, bilinmiyor yani. Buraya Gebeli Mahallesi muhtarı ufakken burada hep oynarlarmış. Bu tank buradaymış. İç mekanizmaları zaten falan yokmuş da. Belki de bu da daha derli topluydu. Kesip biçmişler biraz. Yani fakat işte askeri mantık cezalı olduğu için burada bırakmışlar. Burada da kalmış yani. Burası bir dediğim gibi eğitim alanıymış. Taşıma sürecinde bunu bırakmışlar. Artık cezası neydi? Tarihi şeylere de baktım, bilinmiyor. Arkadaşlar mağaralar da varmış. Şimdi oralara da bakacağız. Yani Ali'nin dediği gibi de buradan bu mağara mesela Toprakkale'deki birliğe bağlanıyor. Yani oradan oraya geçiş yapıyorlarmış zamanında.
Yani buradan Antep'e kadar da gidiyor diye biliyorum. Duydum daha önce.
Ya işte farklı farklı şeyler var. Daha bilmediğimiz çok şeyler var. Araştırmak lazım. Bak tankın tam olarak ne zaman oraya getirildiği net değil. Tankın hangi model olduğu ve hangi askeri birimin ya da hangi çatışmanın ardından bırakıldığına dair doğrulanmış bilgi yok. Yani yerel halkın cezalı tank ifadesi kullanması folklorik bir anlatı olabilir. Ancak resmi belgelendirme eksik. Yani muhtemelen bir cezası vardı, bırakmışlar işte.
Ya savaş alanında tutukluk yapmış da olabilir.
Yani bölge geçmişte askeri kullanımda bulunmuş. Askeriyenin atış alanı olarak kullanılan bölgede bulunan tank askeriyenin taşınmasının ardından orada atıl bırakılmış durumda. Yani dediğim gibi az önce de anlattım. Bu şekilde ya çok tarihsel bir bilgisi yok. Sadece bırakılmış işte.
Ya bir tutukluk falan yapmış.
Ceza vermişler. Askeri mantığı biliyorsunuz.
Aynen.
Sinan aradı. Canım neredeyim? Şu an şeydeyim.
Tanktayız.
Tank var ya, cezalı tank.
Cezalı tank he.
He, orada şu an oradaki mağaraya gidiyoruz. Mağaraya doğru gidiyoruz yani.
Gebel'deki mağaraya gidiyorsunuz.
Evet.
Evet, oradayız yani şu an.
Hadi gelin, mahallede bekliyorum.
Bak buralar kapanıyor zaten.
Tamam hadi görüşürüz abi.
Binlerce var bak burada var gel.
Bu mağaraları zamanında böyle eşe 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 ben anlamıyorum bunlar nasıl yapmış.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunun altı da normal bir şey değil. Bak orada da beton var başında. Bunun sonunda bak aralarında da beton var.
Evet.
Bunun altında bir şeyler var.
Olabilir.
Hani büyük bir şey bu. Çünkü şey değil bak burada da var. Ağaç çıkmış. Bak şurayı kapatmışlar. Orada var, orada var. Yani bunlar hep sığınak. Bak şurayı kapatmışlar.
Evet.
Şurada var.
İçine de düşmeyek. Oo, burada daha derin bak. Buraya çok, o diğer yerlere çok toprak atmışlar.
Işık da fayda etmiyor ki.
Tarihte neler yaşandı Allah bilir buralarda. Şehrin üstüne şehir kurulmuş ya, öyle düşünün. Bu toprağın altında ne değerli eşyalar neler vardır yani. Aa, buraya baksana.
Bak şurada bak bir tane delik var. Ne deliği acaba?
İşte askerlerimiz zamanında böyle yerlerde korunuyor ve konaklanıyorlarmış.
Sığınak, saklanma.
Evet. Maşallah. Bak bak güneş tarafına bak. Çok güzel.
Toprak kale.
Arkadaşlar hafızam dolmuş, ben de konuşuyorum da konuşuyorum. Halbuki kayıt almıyorum. Benzinim bitmişti. Benzin aldık. Fakat şöyle bir durum var. Başka kaleleri falan ziyaret edecektik. Oradaki mağaraları falan görünce hani kaleler aklımıza geldi. Oraları bir gezelim dedik. Toprak Kale, Hemite vesaire. Yılan Kalesi var Adana tarafında. Vakit kalmadı. Gördüğünüz gibi gece oldu. Bugün erkenden kalkıp videoyu çekemedim. Biraz geç uyandık maalesef. Allah'ın izniyle adım adım büyüyoruz. Sizlerin de sayesinde çok teşekkür ederim. Yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz.